Bize bir uygulama önersen bu ne olurdu?
Hypic önereceğim ya. Abi ben CapCut'ın fotoğraf uygulaması var Hypic. Çok seviyorum. Template'leri çok hoş. Bir de AI falan da gayet güzel çalışıyor.
Telefonumdan bir uygulama, hemen bakalım. O zaman TradingView'i öneriyorum. Mutlaka indirin. O hani çizgiler var ya sosyal medyada. Alttan çektim, üstten çektim arkadaşlar. Hepsi oradan yapılıyor. Tüm göstergeleri, borsadaki tüm verileri takip edebilirsiniz. Ücretsiz yani.
Ne bu uygulaması herkese tavsiye ederim. Alnınıza koyuyorsunuz ve kelimeyi anlatıyorsunuz.
OSM diye bir uygulama önerebilirim. Bir oyun arkadaşlar. Online bir lig. Bunu bilmeyen zaten yoktur herhalde. Anlatıyorum öyle. Beni şey mazur görün. Öyle lig kuruyan oynayan arkadaşlarımla öyle çok fazla uygulama yok. O yüzden bir oyun önereyim dedim size.
Telefonumda uygulama yok. Instagram, WhatsApp.
MC Pro 24 FPS diye bir kamera uygulaması var. Normalde telefonunuz log çekim desteklemese bile log çekim yapabiliyorsunuz. Ücretli bir uygulama ama parasını hak ediyor.
Telefonumdan diye bir uygulama var. Arkadaşlarımla böyle birbirimize fotoğraf atıyorduk. Yazışabiliyorduk ve o ana ekranda çıkıyordu o fotoğraf. Aşırı eğlenceliydi. Sonra arkadaşlarım atmadı.
Sürekli hazırda beklettiğim bir uygulama var. Black Hole diye.
Bir gün gelir de birisini öneririm.
Aynen. <laughs> Instagram ve TikTok'taki videoları filigransız bir şekilde indirmeni sağlıyor. Köşede sağda solda TikTok logoları görmüyorsun. Videoyu istediğin yerde kullanabiliyorsun.
Ben telefondan günlük tutuyorum. Daha kolay ve anlık olarak duygularımı daha iyi yazabildiğimi düşünüyorum.